2, 1.
Arda telefona bakma.
3, 2, 1. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraber arkadaşlarım beni ne kadar iyi tanıyor videosu çekiyoruz. Arkadaşım Zehra, Hicran ve Arda. Onlar benim üniversite arkadaşlarım. Daha yeni kaynaştık ama birbirimizi çok sevdik ve bence beni iyi tanıyorlar. İyi tanımak zorundalar çünkü ben her şeyini söyleyen bir insanım.
Ben.
<laughs> Şimdi sorulara başlayayım mı?
Yok ya, başla. <laughs> Muhabbet edelim.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet. Bismillah diyoruz, başlıyoruz. İlk sorum birazcık basit olacak. Doğum günümü sorarsam direkt bilirsiniz de burcumu soruyorum. Benim burcum ne?
Abi ben burçları bilmiyorum günü.
Ay ben de o şey heyecanı unuttum şu an.
Ben doğum günü yazsam olmuyor mu?
Biliyorum.
<laughs> Olmaz.
Gösterdim. Ama ben direkt böyle gösterdim yalnız.
Abi ben burçları bilmiyorum abi, yazamam.
Ya nasıl yazamazsın ya?
Arda yuh yani.
Vallahi burçları bilmiyorum.
Nerede?
Ben kendi burcumu biliyorum. <laughs>
Valla borçlarım.
Biliyorsun Arda, yalan söyleme.
Vallahi bilmiyorum. Sadece kovayı biliyorum.
Kendi burcunu biliyorsun işte.
Kovayı biliyorum işte sadece.
Arda eğlendi.
Arda'ya sıfır. Arda sıfır.
Doğru cevap.
Akrep. Oo, Başak
<laughs>
Oha!
yazmış.
Başak Ağustos doğumu, onu biliyorum.
Hayır, Ağustos değil.
Birinciyim abi, birinciyim.
Ağustos.
Ağustos değil Başak.
Ağustos.
Kanka sen çok hatta dalga geçmemiş miydik?
Ağustos değil Başak.
Çok titizsin işte,
20
Eylül Başak.
temizlik hastası diye.
Eylül
Temizlik
20'sinden
Başak.
hastasıyım ama akrebim.
sonrası Ağustos şey.
Eylül Başak. Ağustos Aslan.
Tamam.
Rezillik.
Bu kızın bir bildiği var demek ki, tamam mı? Aşağıya yaz skorları yaz.
Birinciyim. Birinciyim.
Skorları yazacağım işte.
Aşağıya yaz. Şu anda çok darıldım. Biri yazamadı, birisi yanlış yazdı, bir kişi bildi.
Ben bilmiyorum ki.
Hadi ikinci.
Tamam, en sevdiğim renk o zaman.
Şimdi bunu da yanlış bilirsem çok gülerim.
Bu cevaplarınızı kabul edebileceğim bir şey.
Görüyor musunuz?
3 tane en sevdiğim var normalde ama.
Şimdi direkt Sabahat'e döndürelim.
Bir şey söyleyeyim mi? Üçünde yazdım kırmızı, mavi, turuncu diye ve üçünüz de ayrı ayrı yazdınız.
Ama en sevdiğin renk turuncu.
Hayır, kırmızı.
En sevdiğim kırmızı.
Turuncu.
<laughs>
Bak.
Kırmızı bu arada. Kırmızı ve mavi diyor genelde.
Hayır, sen bir kere yayın geçmişini açtırtma şimdi bana dedin ki en sevdiğim renk turuncu, üzerimde turuncu kazak var, bardağım da turuncu, her şeyim turuncu dedin. Demek ki sen insanları kandırıyorsun.
Tamam, bunu da dedim ama.
Kırmızı bu arada.
Turuncu.
Tamam, buradan hepinize puan kazandırıyorum.
Tamam, diğer
Evet, devam.
Şimdi en sevdiğim fast food yemek.
soru.
Bu da basit.
Bu fast food sayılır herhalde. Şimdi genel kültürsüzlükten de şey olmak istemiyorum ama.
Yani ben bunu evde yapmadığım, benim evde yapmadığım bütün yemekler fast food'tur benim için. Evet. Bakayım Hicran da doğru bildi.
Hayır. Bakayım.
Ben salladım ama.
Hayır.
Ne?
Birinciyim. Birinci İskender.
İskender. Tamam, tantuni çok özlemiş olabilirim.
Bayağı fast food ya. Sarayköy'de İskenderci dolu.
İskender.
İzmir'e gittiğim zaman İskender yedim biliyor musun? Ölmüşüm yani o derece.
Yok ya.
Evet. Yani bak.
Ama Zehra'nın bilmesi normal o zaman.
Bu arada evet tantuniyi de çok severim ama ben bu aralar memleket özlemi çektiğim için tantuni diye ölüyorum.
Evet.
Yoksa İskender'e bayılırım,
Ama
Yok ya.
ölürüm yani.
tantuniyi de seviyor yani.
Öndeyim abi.
Yok ya.
Pazar günü yemişsiniz bil tabii.
Peki şu anda bu birazcık zor bir soru çünkü ben aşırı derecede aksesuar takıyorum. En sevdiğim takı ürünü. <laughs> Ürünü ya.
Anasının cebi.
Arda çok zorlanıyor.
Umarım gözüküyordur.
Sallayayım bari ya.
Yalan deme şimdi bu Sabahat. Bunu da.
Ben iki şey arasında kaldım. Bunu göstereceğim ama diğerini de söyleyeceğim.
Bakayım.
Bakayım Arda. Bileklik.
Yüzük,
Ne?
Salladım.
yüzük değil mi?
Yüzük değil mi?
Evet tamam fazla yüzük takıyor olabilirim. Evet yeni bileklik almış olabilirim. Ama ben kolye seviyorum. Kolye.
Yalan abi bu arada.
Kolye.
Yalan
Yalan.
Kanka da
attın, bizi aldattın şu an.
Yalan yani.
Hayır ya.
bir küpe diyecektim. Sonra dedim ki kız yeni küpe aldı.
Kanka ama bak yazdım kolye diye. Tam diğerlerine
Tam cevap
Kendi de
bakmadım.
ver.
bilmiyor ki ne sevdiğini. Yalan. Diğer soruya geç.
<laughs> Zehra çirkeflik yapma.
Uğurlu sayım. Bu da çok basit.
Bunu bilmiyorum.
Hep söylerim. Bunu bir şey söyleyeyim. Bunu nasıl bilmez? Bunu azıcık mantık yürütürseniz de anlarsınız. Ben neye önem veririm? Aileme. Ailem.
E ailen ne alaka?
Bir dakika.
Aileme önem verdiğime göre aile kişi sayısı falandır herhalde kanka. Bunu da anlamayan.
Yani aile kişi sayısı
Lan iki tane mi?
Ben bildim değil mi?
Sen hep iki demiyor muydun ya?
yani vallahi
Arda kopya çekti.
Arda kopya çekti bu arada.
Kamera kayıtlarını inceledim.
Ben daha önce yazdım iki diye.
Arda kopya çekti.
Ama değiştirmedim.
ben iki yazmadım yalnız.
Cevap 3. Benden kopya çekti.
İlk cevap.
Tamam, ben aile bireyleri deyince bu dedim zaten.
Kopya çekti.
Arda ve Zehra'yı tebrik ediyorum.
Ben kopya çekmedim en azından. <laughs>
Peki Winx'te hangi karakterdim? Bunu birisiyle konuşma makinede.
Ne? Neydi?
Winx var ya, Winx izlemedin mi?
Bu diye düşünüyorum.
Hayır.
Bir dakika.
İzlemedim.
Nasıl yazıldığını bilmiyorum ama ben.
Evet.
Çünkü zorbalamıştım seni.
O zaman benim yanlış.
Ben izlemedim abi, bilmiyorum.
Flora dedim. Flora böyle mi yazılıyor?
Hayır. Flora kardeşimdi.
Öyle yazılıyor ama değil.
Sen bilmiyor musun?
Gerçi
Arda bilmiyormuş Winx'i.
Winx ne abi?
Nasıl bilmiyorsun ya?
bu haksız bir soru oldu bence. Bunu kırpalım.
Hayır bu arada bildi.
Bunu koyalım ama bunu puan olarak saymayalım.
Evet. Yani Bloom.
Arda Winx'i nereden biliyor?
Hiç.
O zaman soruyorum. En çok kullandığım sosyal medya platformu.
Yeçip. Yeçip.
Bunu da bilmeyen yani.
Bunu da bilmeyen gitsin kendisini camdan aşağı atsın. Çevirin bana. Tabii ki de TikTok yani. 7/24 yayındayım. Utanmasa TikTok'ta uyuyup TikTok'ta uyanacağım.
Yazıklar olsun.
Niye?
Bir şey yok.
Bu arada TikTok kanalım, hesabım da aşağıda olacak. Takip edebilirsiniz.
Gönder gelsin.
Bekle soruyorum. Ben bir dönem İstanbul'da okudum, biliyorsunuz bunu. Hangi okul şeyimi İstanbul'da okudum?
Hangi okul dönemi mi?
Hangi okul dönemimi?
He.
Evet.
Şimdi bu bunu döndürene kadar.
Yani bu mu emin değilim ama.
Arda beni öldürüyor Arda.
Bakayım.
Arda sana 50 kere. Çay mı kahve mi?
Ama ben
Ay bunu bilemedim şu an.
Hayır hayır, yanlış yazdım.
Biliyorum biliyorum.
Doğru düşünüp yanlış yazdım. Pardon.
Diye düşünüyorum herhalde. Biliyorum bence.
bence bu.
Çay çay. Kahve mi?
Ya dün bile hepimiz de kahve yaptık.
Kanka siz hepiniz kahve içtiniz, ben çay içtim.
Aynen.
Kahve bana günde bir iki taneden fazla zor geliyor kahve.
Kanka kahvaltı edecektik ama. Ney?
Dün gece 3'te kahvaltı yaptık.
Bir iki taneden fazlası kahveyi
Kahve zor geliyor.
İçmiyor yani, sevmiyor.
He. Tamam kanka.
sevmiyorum yani.
Ben olabilir.
Çayı her saat içebilirim ama kahveyi her saat içemem.
Ama çayı her saat içinde hiç görmedim.
<laughs> Gece 3'te dün içtim, kahvaltıda içtim.
Yani o da bir bardak içtin yani. Bayağı seviyorsun çayı.
Ya öf.
Hadi diğer soru.
En sevdiğim dizi.
Valla senle birlikte hiç oturup dizi izlemedim.
Kanka. Yani şu an
<laughs>
Kanka o kadar evime geliyorsunuz ve bu televizyonum hep çalışıyor.
dur.
Allah Allah.
Hep çalışıyor.
Ben bir tane yazdım.
Yazamadım ki, yazabilsem. Heh. Lan bas. Allah be.
<laughs> Arda yine yanlış.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Bu be ya.
Arda neden?
Hayır.
Bu abi baştan başladı.
İkisi çok kıyas kıyas yarışır ama Arda'nın sürekli geldiği zaman arka sokakları baştan başlamışım.
Akasya Durağı.
Arda o yüzden bunu söylüyor.
TikTok ne zaman açsam arka sokaklar çalıyor.
Evet. En çok şarkısını söylemeyi sevdiğim sanatçı. Bunu yayınlarda falan her yerde bas bas bağırıyorum.
Kanka benim kafam o kadar çalışmıyor.
Soyadından emin değilim ama <laughs> şu an. Ay sildim.
Benim kafam çalışmıyor. Ben es geçiyorum. Bakayım, ben es geçtim zaten. Göremiyorum ki.
Ama soyadı Ulu da olabilir.
Melek Mosso.
Melek Mosso.
Aa doğru lan. Ben karıştırıyorum ama hepsini.
Bana ne?
İkisini. Üçünü hatta.
Melek'le bunu bayağı karıştı. İsim benzerliği bile var yalnız ha. <laughs>
Benzer vibe'lar yani.
Bayağı Derya Melek çok benzer.
Vibe.
Soruyorum.
Sor.
Kullanmayı en çok sevdiğim makyaj malzemesi. Bunu bilmeyen
Ben adını bilmiyorum ama onun da.
benim için sıfırdır.
Ay.
Adını bilmiyor musun?
Yani şu yazdığım bir şey ama.
Bak bak, doğru mu?
Evet.
Doğru be, benimki doğru.
Evet.
Doğru be.
Evet.
Evet.
Tabii. Ben allık körlüğü yaşıyorum çünkü sürekli.
İşte onu çöp kutusunu açacağına bunu silip tekrardan yazabilirsin.
Ben çok saçma.
Eğer Arda beni dikkatli dinlemişse bu dondurma çeşidini bilir. Benim en sevdiğim dondurma çeşidi. Bu birazcık zor.
Ebesinin.
Dika.
Ben en çok neyli dondurma severim? Bunu Arda dinlediyse Arda bunu bilir.
Dur.
Arda kafanı kullan.
Ama ben kaldım şu an yani.
Ben şu an atıyorum. Atıyorum yani.
Geçen konuştuk daha burada ya. Aydın'la şeyin adı aklıma gelmiyor.
Demek ki değişik bir şey.
Ben de böyle diyeceğim ama.
Bence bu.
Hayır.
Hayır ya.
Unutayım, ben karamel hiç sevmem.
Evet, onu biliyorum.
Karamel değil değil dur.
Onu da çok severim ama o değil.
5 harfi, adı 5 harfli de.
Evet.
5 harfli adı aklıma gelmiyor.
Evet.
Badem badem.
Çok severim. Bayılırım.
Bademli dondurmayı da ilk defa duydum ha.
Ben de.
Bizim orada dondurma çok meşhurdur.
Nasıl ilk defa duydum? 40 çeşit dondurma çeşidi var.
Ben ilk defa duydum. Ay, cevapları
Gittiğim birkaç şehir. Ya birkaç şehir gittim. Bunu da bayağı biliyorsunuz. Birkaçını yazınız.
Tamam.
Fazla yazana daha fazla puan.
Ama ben yavaş yazıyorum bak abi, hemen göstermeyin vururum.
Gittiğim yerler de olabilir bu arada. Sadece şehir değil. Dünya şehri.
Üç tane yazdım.
Dünya şehri.
Ben 5 tane yazdım.
Evet. Ama daha fazla ekleyebilirdin. Evet.
Ben ekleyebilirdim, eklemedim.
Evet.
Sen ne yazdın?
Ben sürekli Adana'ya giden birisi niye
Neyse gitti mısın?
Ay Adana.
Adana yazmadınız?
Adana'yı da yazacaktım.
Mersin'i de yazmamışım bu arada ben.
Hiç kimse yazmadı onu biliyor musun? En sevdiğim şarkıcı. Bunu kızlar zaten kesin bilmek zorunda çünkü Spotify'ın 2024'te en çok dinlenen şarkıcı olarak ben gördük ve bunu üçümüz oturduk baktık.
Hatırlamıyorum. Şey mi?
Ben yoktum.
Dur, biliyorum biliyorum.
Ben hatırlamıyorum.
Sen de bunu bilirsin.
Diye
Vallahi hiç
Bunun
düşünüyorum.
görmedim.
esprisini de Hicran'a yaptık biz. Nasıl bilmezsin?
Ama isim ver kanka.
Kanka Zehra onu bile hatırlayamıyor şu anda.
Evet.
Hatırlamadım.
O zaman bence ben buna 2 puan sayarım yani.
Neymiş öyle?
Can Özcan.
Onurcan Özcan.
Onur Can Özcan yaz. Onur Can Özcan.
Doğru. Şimdi hatırladım.
Bir şey diyeyim mi? Benim yanımda hiç açmadım bunu ama.
<laughs> Arda.
Sen sanki benim bilmediğim soruları sor <laughs> bu oyuna özel.
Sürekli makarna yiyoruz ve ben makarnayı neyli severim? Hangi çeşit makarna yani? Ne aromalı?
Şu an salladım.
Vallahi sen de
Salladın kanka. İstersen göstermeden değiştir diyecektim ama.
Şu an salladım yani.
ben de sallayayım ya, dur şimdi.
Yapacak bir şeyim yok. Ya dedim ketçap mayonez ya dedim yoğurt.
Bak ben de salladım şimdi.
Bakayım.
Bunların ikisi çok yüksek ihtimalle. Arda aşırı derecede domatesli makarna çok güzel yapıyor. O yüzden Arda'yken domatesli makarna mı Zehra'yken ketçap mayonez.
Benim neyken de yoğurtluyu çok seviyorsun kanka.
Yani cevap ketçaplı mayonez.
Kanka yoğurtluyu biz ilk defa yedik biliyor musun?
Domates ya. <laughs> Oğlum.
Ketçaplı mayonez cevap.
Tamam, domates de var içinde işte.
Tamam.
Ketçapın.
Doğru.
Ketçap mayonez değil mi?
Tamam Zehra'ya 2 ver o zaman. Buna da 1 puan ver ben.
Konserine gitmek istediğim kişi az önce televizyonda şarkısı çalıyordu ve ben durup dururken bas bas bağırdım o adamın şarkısına.
Ha, şey mi acaba şu mu?
Ama ben bir şey diyeyim mi?
Az önce...
Bak dur bak, hayır bir dinle. Ben şey döndürüyordum orada. Tekerlek.
Şöyle.
Tekerlek.
Bence doğru. Ben öyle düşünüyorum. Doğru olduğunu düşünüyorum.
Ben tekerlek döndürüyordum abi.
Ama Arda her şeyde doğru. Arda her şeyde böylelik yapıyor.
Ben tekerlek döndürüyordum abi. Bak hala bekliyor tekerlek.
Arda. Arda o zaman bizi dinlemeyi öğrenmelisin.
Döndürmeseydin abi.
Yani bundan onu çıkartıyoruz.
Hmm. Evet Hicran, seni dinlemeyi öğreneceğim.
En sevdiğim çiçek. Birisini o çiçeği seviyorum, birisini de o çiçeği almayı seviyorum. İkisini de yazsanız kabul ederim.
Ama ben bilerek farklı yazacağım.
İkisini de yazdım.
Sana bakayım. Ay çiçeğini çok severim. Çiçeğin anlamında ama en çok gül almayı seviyorum ki kururken daha güzel gözüksün diye. Ay çiçeği parçalanıyor. Bu kadardı.
Değil mi?
Hayır, o bitti. <laughs> Açıklamam bu kadardı. Beni temsil eden bir emoji. Beni yansıttığını düşündüğünüz bir emoji. Koyun, büyütün, gösterin.
Ama beklemeniz lazım. Benim emojilerimi bulmam gerekiyor.
Emoji seçiyorlar. Siz yazdınız mı?
Evet. <laughs>
Ben emoji seçtim.
Ben yazdım.
Benim de çok kullandığım bir emoji olduğu için döndürmeyeceğim de.
Tamam hadi şey yapayım ya. Ayıp ediyorsun ya.
<laughs> Allah seni ne yapmaya ya.
Olmuyor. Al abi.
Aynen kanka.
Bence bu abi.
Hadi döndür artık sen de.
Ha?
Şimdi
Bunların sebebini söyler misiniz?
Bence gülücük abi bana göre bak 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 gülücük.
Benimle mesela niye bu emojiyim ben? Evet, çünkü çok gülüyorum diye değil mi?
Evet. Ne oldu?
nazar boncuğunu çok seviyorsun. Sus.
Evet.
Nazar boncuğunu koyacaktım, unuttum evet.
Şu utanma emojisi de çok yakışıyor. Böyle yapmak Sabahat'e, o yüzden koydum.
Allah Allah.
Ben bir şartlar altındayım ama.
Evet devam edelim lütfen.
Bence gülücük.
Bir de bende sevdiğiniz bir özelliği söyleyin.
Bunun doğru cevabı ne peki?
Bunun doğru cevabı yok zaten. Bu ara. <laughs>
Allah razı olsun ya, bizim kafa patlattık.
Kim ne tutturursa.
Hayır, beni ne olarak gördüğünüzü merak ettim.
Bir de yıldız vardı değil mi?
Nasıl ne olarak gördüğümüz? Ha şeyde emojide tamam.
Bir şey diyeceğim. Benim postürüm bozuk herhalde.
Soru neydi?
Soru sordun mu? Ne sordun?
<laughs> Ne sordun sen?
Ben de sevdiğiniz bir özellik sordum. Sevdiğim bir huydur, bir şeydir. Ben de sevdiğiniz bir şey yazın.
Hmm.
Gülmekten böyle daral geldi.
Sen.
Terledim.
Allah be olsa zaten.
Çok masum, masumiyeti, gülüş samimiyeti.
Düşünmek abi.
Düşünmek. <laughs>
<laughs>
Ben düşünceli bir insanım.
Düşünceli.
Evet.
Yeah.
Düşünceli olması neden yazmadım?
Doğru.
Düşünmek yazdım.
Zaten yazabilsen. <laughs> Basacağım basacağım olmuyor.
Ne bu kız, Sokrates mi?
Evet.
Ay, öleceğim.
Kaç soru kaldı?
2025'te değiştirmek istediğim bir eşyam.
Şey yapmış.
Bunu artık bas bas. Telefon, telefon, telefon. Evet. Ya bir değiştirin de ne olursa olsun.
Kaç soru kaldı?
Karışık sordum. İsterseniz bitirebiliriz.
Yok, fark etmez.
Yok.
Ben eğleniyorum.
Bitir, bitirme.
En fazla koymazsınız.
Bitir. Ya sen öyle senin işine geliyor tabii onu ben koyacağım orada.
Git kapat o zaman.
En sevdiğim içecek.
Kanka dedik ya.
Hayır, o çay mı kahve miydi? Çayın dışında sevdiğim başka bir içecek var. Çok genel.
Salladım şu an.
Vallahi hep bunu içiyoruz ya. Ben de salladım şu an.
Ben de şu an salladım.
İnşallah normal sallarsınız. Ya su varken niye bunları söylüyorsunuz?
Su demişti bu arada, ben dedim ki saçmalamamıştır herhalde o kadar da. <laughs>
Ama su.
Yalnız benim kendi sevdiğim şeyi yazmam pekala yani.
Ben de dedim ki Aydın'ın sevdiğini söyler. <laughs>
Bitiremiyorum.
Şey, yaz mı kış mı? Bu da son sorumuz olsun. Yaz mı kış mı?
Ne bileyim ben.
Bence bunu derdi.
Benim yaşadığım
Bence de bunu derdi.
Yani.
yeri düşün. Tabii ki de yaz. Ben Akdenizliyim oğlum.
Ben kış yazmıştım ama.
Yaz dedi işte.
Yaz yazmış zaten.
Evet, sorularımız bu kadardı. Videomuz da bu kadardı. Bence çok güzel güldük, eğlendik. Umarım siz de gülmüşsünüzdür izlerken. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Öpüldünüz. Bay bay.